Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt. Bugün Balıkesir Hasan Boğuldu Şelalesi'ndeyim. Arkadaşlar çok güzel bir gezi oluyor. Çok yoruldum ve motivasyon olarak çok düştüğüm olaylar oldu. Çünkü çok fazla yoruluyorum ve çok fazla dövüş sanatlarıyla uğraştığım için her günüm her zaman aksiyon içerisinde geçebiliyor. O yüzden benim gibi yaşıyorsanız ve yoğun bir iş temposunda çalışıyorsanız sizlere keşfetmeyi, dolaşmayı çok fazla tavsiye ederim. Ben ne zaman dolaştığım zaman, keşfetmeye başladığım zaman daha çok gençleştiğimi ve daha çok yaşadığımı ve daha çok iyileştiğimi hissediyorum. Yani suyun akışı, keşfetmek, insanlarla, yeni insanlarla tanışmak, onlarla muhabbet etmek, işte vesaire, geyik yapmak. Bunlar gerçekten çok güzel şeyler. Sizlere de tavsiye ederim. Dolaşın, keşfedin. Hadi gelin şöyle yapalım. Bilgisayarın başından şu an kalkın ve güzel bir yere gidin. Çok uzak bir yer olmasına gerek yok. Eski tarihi olan bir yere gidebilirsiniz. Eminim ki evinizin yakınlarında da olabilir. Dolaşın, keşfedin, insanlarla diyalog kurun. Gerçekten bunlar çok güzel şeyler ve terapi olarak mükemmel bir terapi diyebilirim bunlara. Bu gibi terapiler vücut stresinizi alır ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar. Hadi gelin bir adım atın, terapiye başlayalım. Gerçekten çok işe yarayacağını göreceksiniz.